Toplum olarak yemek yemeyi sevdiğimiz doğrudur. Kurban Bayramı'na da sayılı günler kaldı. İkramlara hayır demek mümkün olmayabiliyor. Ancak bayram süresince nasıl beslenmeliyiz? Kurban etini nasıl kesmeli, nasıl saklamalıyız? Tüm bunları uzmanından Funda Tuzgöl'den öğreneceğiz. Funda Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Ee, Kurban Bayramı'nda kilo almamak için neler yapmalıyız? Önce bu soruyla başlamak isterim.
Evet, e, bir türlü gelmek bilmeyen yaz aslında kurbanla birlikte geldi. Herkes de ince kıyafetleri de giyince kilolarını fark etti. Şimdi en çok etin e, görüldüğü günler bizi bekliyor ama etle birlikte tatlılar, dolmalar, börekler de bizim Türk mutfağının ve e, kadınların vazgeçilmez hazırlıkları arasında. Her tür besini tüketelim, çeşitliliğimiz çok olsun derken ete ağırlık vereceğimiz bir günler bizi bekliyorsa eğer, etin pişirme koşulları da önemli kilomuzu yönetirken. Etin miktarı da önemli. Sağlıklı bir birey için hele konuşuyorsak, hani doktoru tarafından et yemesi konusu kısıtlanmışsa o kişinin düşündükleri de daha farklı olacak ama sağlıklı bir bireyi düşünüyorsak eğer, o bile miktara dikkat etmeli. Izgaralar, haşlamalar teflon tavada, fırında, mangalda gibi olmalı. Ama mangalın bile altını çizmemiz lazım. Kaç derecelik yakınlıkta olmalı, kaç santim, eğer o kor ateş oluşturulamamışsa ve ateşe çok yakınsa bu sefer kanserojen etkisi de oluyor. Yani konuya sadece kilo gibi bakmak değil, sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmeyi de düşünmek lazım diyorum bu bayramda Şevval Hanım.
Peki kolesterol ve hipertansiyonu olan hastalar et tüketiminde nelere dikkat etmeli?
E, pişirme yöntemi öncelikle önemli ama e, sadece hayvansal gıdalı besinleri hayatımdan çıkarmalıyım, kolesterolümü yönetmeliyim değil. Şeker de bu grupta aslında. Neden diyeceksiniz? Şeker kolesterolü arttırır mı? Evet, vücudun kendi kendine kolesterol üretme kabiliyeti de var. Eğer biz yeterenden fazla şeker tüketimi yapıyorsak bağırsaklar bu sefer kolesterolü arttıracağı için sadece daha az kırmızı et yiyerek, daha yağsız pişirme yöntemleriyle e, ve miktarını doğru ayarlamak değil, şeker tüketimine de dikkat etmek lazım. Kolesterol sorunu olan kişiler için söylüyorum.
Peki şeker demişken tatlı tüketimi nasıl olmalı?
Şimdi bu bayram aslında çifte bayram. Hem etten yana bolluğun olduğu hem de tatlının olduğu. Ramazan bayramında sadece tatlıyla karşılaşırken hem eti hem tatlıyı yiyeceğim kısmında birazcık dikkat edilmesi lazım. Bari hiç olmazsa tatlıdan yana hafif olanları, sütlü tatlıları, bu sıcak günlerde mesela dondurma neden olmasın, dondurmayı ikram edelim ya da hafif tatlıların tekliflerini kabul edelim. Hamur tatlıları, ağır şerbetli tatlıları mümkün olduğunca az tüketelim. Hani sağlıklı bir birey bile olsak, herhangi bir şeker, şeker hastalığımız, kardiyovasküler sıkıntımız, mide problemimiz olmasa bile Hepsinden bolca sürekli yiyor olduğumuz günlerin ardından hepimiz mide spazmları yaşayabiliriz. O nedenle miktarlara da dikkat etmeliyiz. Tatlının türüne de dikkat etmeliyiz. Hafif olan tatlıları seçmeye çalışmalıyız.
Peki sindirimi kolaylaştırmak için et nasıl pişirilmeli?
Harika bir soru. Şimdi e, uzun süre kaynatılan, uzun süre pişirilen e, her şey bir kere e, protein değerinde de denatüre, de, denatüre olur ve kayıplara uğrar. Pişirme yöntemleri onun için önemli. E, sindirimi güçleştiren daha çok onun daha yağlı pişiyor olması ve yanında yediklerimizdir. Dikkat etmemiz gereken haşlamalar, teflon tavada gibi veya çözdürme işlemine de burada dikkat etmek lazım. Eğer tamam belki bugünlerde taze etlerle karşılaşacağız ama hele ilk gün e, dolaba eti henüz atmadan dilimlememiz, işlememiz tehlikeli olacağı için belki de daha önceden dolabımızda olan eti kullanacağız. Yani buzluktan et çözdüreceğiz. Eti doğru koşullarda sakladığımız gibi doğru koşullarda da çözdürmek lazım. Yani bu çözdürme işlemini kaynayan e, suyun içine eti bırakmakla olmaz, akan suyun altında tutmakla olmaz, oda ısısında tutmakla olmaz. En doğru donmuş eti çözdürme yöntemi artı dört buzdolabında e, o ısıya bırakarak ve en az yirmi dört saat geçmesini sağlayarak yapılmalıdır. Yoksa doğru bir çözülme olmadığı için yine sindirim sistemini de bozar, artı bakteriyel üreme de yaratabilir. Bu nedenle tercih etmeyin diyoruz.
Peki kurban süresince hepimiz et miktarını biraz abartacağız bu bayramda. E, fazla et tüketimi ne gibi hastalıklara sebep olur?
E, aşırı tüketilen etlerde yine safra kesesi gibi, karaciğer gibi organ yorgunlukları yaşanacağı için ama bunu uzunlamasına düşünmek lazım. Daha çok bugün yediğimizde midemizi yoracak, bağırsak sistemimizi yoracak çokça yenen et. Ama uzunlamasına baktığımızda biz eğer günlük almamız gereken et miktarını yaşımıza göre doğru ayarlayamıyorsak, bunun da altını çizmek lazım. Mesela kırk yaşında olan bir bireysek artık günlük yememiz gereken et miktarı yüz yüz elli gramı aşmamalı ve haftada bir güne kırmızı eti bırakmalıyız. Bu kadar da aslında canice bir miktardan bahsediyoruz. Sürekli et yiyen bir bireysek ileride özellikle kalın bağırsaklarımızda rahatsızlıkları yaşayacağımızı e, aklımızın köşesinden çıkarmamak lazım.
Peki son sorum, eti keserken ve saklarken nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi e, kasap usta bir şekilde e, ibadetimizin yerine gel- gelmesine eşlik etti. Hayvan parçalara ayrıldı ve saklama koşulları geldiğinde ilk işlem uygulanmadan ilk yirmi dört saatini artı dört buzdolabında dinlenerek geçmeli. O ilk ölüm katılığını et bırakmalı ve ondan sonra işleme tabi tutulmalı. Bizim en büyük hatamız keser kesmez hadi sabahleyin kavurmalık etlerimizi hazırlayalım da sabah kahvaltısında kavurmayı yapalım. İşte namazdan gelenler kahvaltıda kavurma beklerler. Onu yapmamaya çalışalım. Çünkü yirmi dört saat yeni kesilen etin dinlenmesi lazım. E, ve dinlendikten sonra işleme götürdüğümüzde Kasabımız, marketimiz o etleri işlemlediğinde kıymaya ayrılacak olan, kuşbaşıya ayrılacak olan, dağıtılan dağıtıldı, ibadet yerine geldi, saklamak için kaldırılacak olanlar her birinin birer pişirimlik olarak dolaba kalkması lazım. Yani dört kişilik bir aileysek kilolarca etleri bir seferde paketlediğinizde yanlış yapmış olursunuz. Çünkü hepsini çözdürmeniz gerekir. E, doğru saklama koşullarını sağlamakta en büyük etken miktarları doğru ayarlamaktır. Bir pişirimlik olarak ve ilk donma esnasında üst üste etleri yığarak buzdolabına koymak, eksi on sekize koymak değil de e, tek sıralar halinde donmayı sağlayıp daha sonra üst üste koymak gerekir. Dediğim gibi dağıtıldı, kalan etler de doğru işlemlendi, doğru paketlendi ve e, doğru şekilde de dolaba dizildi. Ertesi gün onları istediğimiz gibi artık dizebiliriz. İşlem tamam demektir.
Pekala, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Var mıdır sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Umarım gönüllerinden geçtiği gibi sağlıklı, huzurlu, mutlu bir bayramları olur.
Çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
Uzman Funda Tuzgöl'le birlikte kurban süresince et ve tatlı tüketimi nasıl olmalı bunları konuştuk. Biz de buradan tüm izleyicilerimizin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz.